Niye milli içeceğimiz ayran olsun ki? Şerbet de milli içeceğimiz. Boza da milli içeceğimiz, Türk kahvesi de milli içeceğimiz. İnsanlar özgürce istediklerini içerler, istediklerini yerler. Ayranı yok içmeye atla gidiyor tuvalete. <laughs> Dönerek ekmeğin son lokmasıyla ayranın son yudumunu aynı anda bitirebilen tek millet Türkler olduğu için de Türklere yakışır mı yani. Milli içkisi olarak kabul edenler ayran içsin diyorum. Herkes istediğini içsin. Milli içkimiz rakıdır. Her yerin ayranı farkıdır şimdi. Bizim ayranımız boğma rakı mesela. Biz Hataylıyız. Bence çok mantıklı bir seçim olmuş. Ben olsam ben de ayran derdim herhalde. Türk toplumu milli içeceği bence çay ve Türk kahvesi. Türkiye'nin milli içeceği rakıdır. Allah bizim milli içeceğimiz biber gazı. Ben çok saçma buluyorum. Bence bizim milli içkimiz biradır. <laughs> ayran milli içkimiz değil de normal bizim ayran rakının yerini tutar mı? Boş ver. Başbakan bir sever içsin ondan var ya. Oh o da rakı içer. Benim içkim rakı. Ayranla karşıyım. herkese herkes ayranını alsın içsin. Benim de ayranım yeni rakı. Bize göre milli içkimiz her zaman rakıdır. Ya ayranı git Avustralya'da yaparlar, Afrika'da da yaparlar. Yoğurdun içine su katıp da rakı yerlerde yapabilirler mi? Ben bu aralar Fanta'ya takılmaya başladım. Çok güzel söylemiş. Milli gelişi şey içkimiz. Ayran. Biz burada bira içiyoruz canımız. Evet, bu içkiyle içme konusunda çok eskiden gelen bir gelenek değil. Cumhuriyetten sonra zaten başladı bu alkol. Hani olay içme, Türkiye'de yayılma dönemi. Yani ondan önce de zaten ayranımız vardı. Hani daha eski olduğunu düşündüğüm için hani ayran diyebilirim. Ha Ay tabii ki değildir ayran yani. Bunun millisi olmaz ki ya. O zaman yiyecekti milli bir yiyecek seçelim. Yiyecek seçelim. Saç mı sapan bence? Gereksiz muhabbetler. Yani Türkiye'nin milli içeceği bence sudur. Onu da yani yoğurda karıştırınca ayran. Rakıya karıştırınca da bayram oluyor yani. i̇çki yani ayransa kokteyl de cacık herhalde. Abi Türk deyince benim aklıma rakı veya kımız gelir. Ay, babam görmesin diyeyim abi. İçki içkidir yani ayran milli içkimiz olamaz. Rakı masasının bir ağırlığı adabı vardır yani. Şimdi ayranla gitmez yani o muhabbet. Rengi tutuyor ama muhabbeti tutmaz yani. Çirkin kadın yoktur az ayran vardır mı diyeyim ne diyeyim. Ayrandan başka bir içecek kullanılmaz. Ayran içmiyoruz biz. İsteyen istediğini içecek olarak kabul eder, içer. Kimse kimseyi de etkisi altında almak için çıkıp ortada bir şeyler söylememesi lazım. Rakı milli içkimiz. İçimi güzeldir, so muhabbeti güzeldir. Birleştirir insanları o yüzdendir bence. Türkiye'nin milli içkisi, içkisi rakıdır. İçeceği süttür. İkisi de beyaz değil mi bunların? Beyazın fazlası zarar, çok zarar ama ayranın faydaları var tabi. Yani rakının bizden tükenen bir bağlantısı var mı bence? Var mı öyle bir milli ilişkimiz rakı olabilir mi ki? Hiçbir bağlantımız yok bence. Ya bence esas milli ilişkimiz rakıdır tabi ki. Ya rakının İngilizcesi yoktur, rakının Arapçası yoktur, rakının Farsçası yoktur, Kürtçesi de yoktur. Ya o yüzden de milli ilişkimiz yüzde yüz rakıdır. Şimdi ayran bir içecek doğrudur ama milli içecek midir? Ayranı biz Türkler severek içeriz. Ama milli içeceğimiz Türk iş, rakı dediğimiz rakıdır. Kendi fikrimi söylüyorum. Ayran milli içkimiz değildir. Türk halkı neyi içmek istiyorsa onu içsin. Hiç kimse de kimse kimseye karışmasın. Rakı içmek isteyen rakısını içsin. Kimseyi de rahatsız etmediği sürece ayran içmek istiyorsa da ayranını içsin. Afiyet olsun diyorum herkese. <laughs> ayran içene de rakı içene de.